Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Her şey meydanda. iki bin on sekizde, Yakın Savaş Ustası Bahçeli, başlığı altında yayınlanan videomda, Bahçeli'nin siyaset anlayışını anlatmıştım. Bahçeli, iyi saatte olsunlar, için her zaman, çok değerli bir siyasi aparat, oldu, hangi siyasi liderle kavga ettiyse, hangi siyasi lidere hakaret ettiyse, o siyasi lider yıldız gibi parladı. Örnek. Erdoğan, Bahçeli hangi siyasi liderle yakınlaştı, hangi siyasi liderin yanına sokulduysa, onun siyasi hayatını bitirdi, örnek, Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz, Tansu Çiller ve en son, Erdoğan, ilk başlarda Bahçeli ile Çiller'in araları çok iyiydi, hatta bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinden sonra Tansu Hanım, Bahçeli ile hükümet kuracağına bile inanmıştı, ama olmadı, Bahçeli, Bülent ve Mesut Beyleri tercih etti. Videomda bu hatırlatmaları yaptıktan sonra, Bahçeli'ye bu defa verilen görev, Erdoğan'ın siyasi hayatını yok etmek, demiş, şöyle devam etmiştim, ama hemen birkaç yıl içinde değil, bir süreç dahilinde. Nitekim Bahçeli ile ortak olmadan önce yüzde elli iki oy alan Erdoğan, bugünlerde yüzde otuzu dahi bulamıyor, İYİ Parti için ise iki bin on dokuz yerel yönetimi seçimlerinden sonraki analizim ise şöyleydi, bugün artık daha iyi anlıyorum ki, iyi saatte olsunlar, milliyetçi sağ oylar tek parti, M H P olarak yüzde on üçü aşamayınca, oradan kopacak yeni bir partiyle, İYİ Parti, milliyetçi sağ yüzde yirminin üzerine taşınmasını planlıyor. Buradaki asıl amaç ise, M H P'yi, A K P'nin, İYİ Parti'yi C H P'nin, H D P ile uzlaşmasının önünde, engel olarak kullanmak. Böylece, H D P hem yalnızlaştırılacak, hem de, meşruiyeti tartıştırılacak, haklı çıktım, gibi bir böbürlenme moduna girmeyeceğim. Ama, her şey meydanda, hiçbir C B adayı, H D P destek vermezse seçimi ilk turda kazanamıyor, seçim ikinci tura kalırsa, H D P ile iletişim kurmayı aklına bile getirmeyecek bir adayın kazanmasını sağlamak istiyorlar. Bu arada olan, halka, ülkeye ve demokrasiye oluyor. Kapatılacak mı? Erdoğan'ın nasıl atadığını konuyla ilgili herkesin bildiği İrfan Fidan, Anayasa Mahkemesi Başkanlığına aday oldu ancak, seçilemedi, oylamada ancak yedi oy alabildi, eğer seçilseydi, H D P seçime çeyrek kala kapatılacaktı. Çünkü Fidan, başkanlığının gücüyle, on üyenin, H D P'nin kapatılması lehinde oy kullanmasını sağlayabilirdi, bu durumda görünen o ki, A Y M D, demokratik hukuk devleti ilkelerinden taviz vermeyecek, bir tek kişiye değil, anayasaya sadakat yemini etmiş en az, sekiz üye var, ayrıca, parti kapatılması veya diğer konuların gündeme alınması.
A Y M Başkanı'na bağlı ve bu şartlarda, Zühtü Aslan H D P'nin kapatılması görüşmelerini gündeme almayabilir, hatta almayacaktır. Allah korusun. Dün sabah saat dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre deprem yerin yedi kilometre altında gerçekleşti. Deprem büyük bir deprem mi sayılabilir, bu kadar çok can kaybı, şimdilik bin dört yüz doksan sekiz, enkaz altından kaç kişinin canlı çıkabileceğini bilmiyoruz, normal mi? Gelişmiş bir ülke için anormal. Demek ki, halen, gelişmiş bir ülke olamamışız, tabii ki, acı, üzerinden siyaset yapmayalım, ama, sustukça, sıranın bize geleceğini de, unutmayalım. Allah ille de on altı milyonluk İstanbul'u ve İstanbulluları, bu büyüklükte bir depremden korusun, zira, seçilmiş kulların korumaya niyetleri yok. Hayret. üç ay önce iktidar gazetelerinde şöyle bir Türkiye vardı, Avrupalıların doğalgazı yok. Üşümemek için bu kışı, Türkiye'de geçirecekler, çünkü, bizde doğalgaz çok, bizde doğalgaz çok, ama, yakabilen yok, çünkü, çok pahalı. Avrupa Birliği ülkeleri ise, ne yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum, ama, hem doğalgazı kaptı, hem de, fiyatlarda, acayip indirim yaptı. Dünün tweet'i. Türker Ertürk. Deprem Suriye'yi de feci şekilde vurmuş. Türkiye gücünü göstermeli hem depremden zarar gören kendi bölgelerinin imdadına koşarken ve yararlarını sararken hem de komşusu Suriye'ye yardım elini uzatmalı. Barışmak ve beyaz sayfa açmak için çok büyük ve kaçırılmaz bir fırsat. Tavuk gibi. Süleyman Soylu, Tayyip Erdoğan bir tane otomobil yapabildi, ama yaptı. Onun yetiştirdiği nesiller ne otomobiller yapacak? Süleyman Bey genç, hatırlamayabilir, elli beş yıl kadar önce, adını aldığı bir başka Süleyman Bey, Vehbi Bey ve dönemin asker abileriyle el ele, günümüze kadar, milyonlarca otomobil üretti, on binlerce yurttaşımızı istihdam etti, trilyonlarca lira vergi, milyarlarca dolar ihracat geliri elde etti, ama, ne Büyük Süleyman Bey, ne Vehbi Bey, ne de asker abiler. Hiç yaygara yaptılar, bir anda binlerce yumurtayı aynı anda üreten morina balığı gibi tevazu içinde sustular, yani, çıkardığı tek yumurtayı duyurabilmek için, tavuk gibi yırtınmadılar. Düşünülemez. Biliyorsunuz, F B I, A B D Başkanı Joe Biden'ın evinde arama yapmaya devam ediyor. Bir an için sırtınızı arkaya yaslayın ve benzer operasyonun Türkiye'de yapıldığını düşünün, efendim. Peki, düşünmeyin, çünkü düşünülemez.
O da kim? Meral Akşener dedi ki, Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak, diyebiliyorsak, belediye başkanlarımızın hizmetleri sayesinde. Peki bu başarıda Kemal Bey'in payı ne? Kemal Bey mi? O da kim? Günün tespiti. Ruslu Saracoğlu. Şimdiye kadarki tecrübelerimizin öğrettiği, elimde dosyalar var, kasetler var, açıklarsam, diye laf edenlerin ellerinde hiçbir şey yok. Sadece boşuna tehdit ediyorlar. Memduh Bayraktaroğlu'nun yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.